Teddy Tintleri deneyelim mi? Bende iki rengi var. on beş ve elli beş numaralar. Bakalım. Paketlemeleri böyle tombik tombikmiş gibi görünüyor. Tabii ki plastik yine. on beş numara. elli beş numara. on beş numarayla başlıyorum. Dudağı çok rahat sürüldü. Yumuşacık kayıyor sürerken. Dağıtması da çok rahat oldu. Şimdi biraz bekleyelim, kurusun. Duruşu çok tatlı, böyle soft. dört beş dakika bekledim. Sanırım bunlar sabitlenmiyorlar. Çünkü elimin üstüne de bakabiliriz şöyle. Evet, sabitlenmiyorlar. Tint haline bakalım. Dudağımda varla yok arası oldu. Zaten benim dudak rengime göre açık bir tondu bu. O yüzden varla yok arası görünmesi çok normal ama e, yani silindikten sonraki hali de hoş bir hal bence. Tatlı bir kahverengilik bıraktı. Dudağımdayken de bir ağırlık hissetmedim. Şimdi diğer rengini deneyelim. Bence tint hali de kolay çıkmıyor. elli beş numarayı deniyorum. Fırçası da çok yumuşak, öyle esneme yapıyor kullanırken. elli beş numaranın da bendeki duruşu bu şekilde. Şöyle çıkıyor. Azalttığımda da yine dudaklarımda yumuşacık hissediyorum şu an. Teddy Tint'lerin bendeki duruşu bu şekildeydi. elli beş numaraya yoğun bir şekilde tekrar sürdüm. Gün içindeki duruşuna bakacağım. Dudakta kurutma yapıyor mu? Bulaşma yapıyor mu? Onları da açıklama kısmına yazacağım size. Görüşürüz.